Bir şişe şarapla sensiz masadayım. Kadehimden devrilmiş, dökülmüşsün bugün. Kutluyorum seni, kutluyorum gidişlerini. Uzaklardan, uzaklardan gözyaşlarıma gülmüşsün. Gözlerimden öpüyorum seni. Öpüyorum o güzel gülüşlerini. Yerlere dökülmüş sevgini öpüp öpüp başıma koyup sonra, sonra usulca bir kenara bırakıyorum. Kanatlanıp uçup gitti. Gitti sevgim bir hoşça kalla. Seni sana sevgiyle bırakıp seni, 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 seni Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet, Allah'a emanet ediyorum.